Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için arkadaşlar ve yapacağım açılımda da bakacağız aklınızdaki kişiyle siz neden bir araya gelemiyorsunuz? Bir araya gelmenize engel olan durumlar neler? Birazcık bu soruya yönelmeye ve cevap almaya çalışacağız. Ee, İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum arkadaşlar hepiniz adına. Zamansız zamana niyet ediyorum her zaman olduğu gibi. Ne zaman bu videoma rastlarsanız umuyorum ki en doğru farkındalıkları, en doğru cevapları sizlere versin. Şimdi her zaman olduğu gibi aklımızdaki kişiye lütfen yoğunlaşalım. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Bunlar araya girmiş. Alalım şöyle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Birazcık bunlara yoğunlaşın lütfen. Ve öncelikle kişinin enerjisine bir bakalım. Şu anda hangi modda, hangi enerji durumunda? Cesaret, tıkanmış enerji, girişimler, gizli motivasyonlar. Evet, buradan da alacağım. Şimdi arkadaşlar bu kişi iki zıt duygu arasında gidip gelmekte. Enerjisel anlamda bir yandan hem cesur bir şekilde bir atılım yapmak istiyor. Hani deriz ya atağa kalktı, atağa geçmek istiyor ya da o tarz bir durum içine girmek istiyor bir cesaretle. Fakat bir yandan da diyor ki hayır şimdi yapamam, benim modum düşük, benim enerjim tıkanmış durumda. Evet, burada bize enerjisel anlamda kişinin bir tıkanıklık içinde olduğunu veriyor. Yani ya önceden yaşadıkları onu çok yormuş ya şu anda hali hazırda e, bazı içinde bulunduğu durumlar onu e, yormuş ve böyle hisseder bir duruma getirmiş, bu noktaya getirmiş. E, ancak e, burada kişinin bu tıkanmış enerjisinin şundan dolayı olduğu söyleniyor. E, takdir göremiyor arkadaşlar. Şu anda sizin tarafınızdan e, ve belki de diğer insanlar tarafından, aile olur, iş olur. Ben diyor yeterince takdir edilmiyorum ve takdir edilmediğim için de aslında çok şey yapma isteği var içimde ama bunları yapmıyorum çünkü bu gücü bulamıyorum kendimde. Aslında bir cesarete gelmek niyetinde, hatta bu cesaretle birlikte size bu şekilde duygularını sunma niyetinde, böyle bir enerjideyim diyor ama senin tarafından bir takdir görmediğim için bu duygular şu anda içimde e, saklı bir şekilde kalıyor ve kendim ve ben kendimi çok bastırılmış, çok çaresiz hissediyorum. Bu üstümdeki cesareti, enerjiyi, cesaret enerjisini ortaya çıkartamıyorum diyor arkadaşlar. Ve şu anda enerjisel anlamda sizi yoğun bir şekilde düşündüğünü ve hatta sizin de onu çok yoğun bir şekilde düşündüğünüzü söylüyor. Ve diyor ki evet e, tekrar farkındayım senin de benimle bir araya gelmeyi çok arzu ettiğini ve ben de bunun için çok istekliyim. Fakat sendeki o ilgiyi, alakayı, şefkati E, aramayı, sormayı görmediğim için, eskisi kadar belki üstüme düşmediğim için e, ben de bir şaşkınlık içindeyim. Yani ne yapacağımı bilemiyorum ve kendimi baskılıyorum dediği bir noktada. Ve geldiği bu noktada arkadaşlar aslında sizinle e, bazı çözüm yolları istiyor. Belki sizin bulunduğunuz bir yere gelmek istiyor. Bakın yolculuk kartı var. Yani kişi her ne kadar tıkanmış bir enerjide olsa da bu ilişkide kendisini köşeye sıkışmış hissetse de bir hareket enerjisi yok değil. Bir hareket enerjisi var. Bulunduğunuz yere gelmek, sizinle buluşmak, belki size bir seyahat teklifi, tatil teklifinde bulunmak, bunları istiyor. Ve hatta diyor ki bunları yaparsak bunlar bizim e, motivasyonlarımız olur. Benim böyle bir motivasyona, yani harekete geçirici güce ihtiyacım var ve senin de var. Benim burada algıladığım kadarıyla arkadaşlar ilişkiye taze bir kan getirmek istiyor. Yani eskiden adım atamadığı, cesaret edemediği konularla ilgili cesur adımlar, yepyeni bir enerji e, ve e, sizinle birlikte uzak bir yerlere gitmek ve orada belki bu konuları konuşup rahatlamak, netleşmek. Bunları çok yoğun bir şekilde istiyor. Çünkü diyor ki sen de beni düşünüyorsun ve ben de biliyorum ki senin benimle şu an bir şeyler yapmak istediğini, yeni bir adım, yeni bir basamak, yeni bir yolculuk, yeni bir tatil, yeni bir şey keşfetmek. Ee, burada bir keşif duygusu da var. Ee, bunu diyor birlikte yapalım. Ee, bizim motivasyonumuz artacaktır ve belki de bu tıkanmış enerji e, açığa çıkacaktır. Çünkü şu anda ben bir cesarete gelmek istiyorum. Yani şu anda bir gözü kara modunda arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, sizin o azalan ilginiz, alakanız onda bir kafa karışıklığına sebep olmuş ve bu yüzden de bu cesareti e, harekete, eyleme dönüştürmekte güçlen, e, e, ne diyelim zorlanıyor, zorlanıyor, harekete geçirmekte zorlanıyor. Fakat çok net bir şekilde enerjisel anlamda kendisini size yakın buluyor ve diyor ki evet kalbimi sana sunmaya hazırım. Bakın elinde kalp tutan erkek değil mi? Duygularını ortaya koyma e, cesaretini şu anda göstermek istiyor anlık enerjide. Peki o zaman engel olan durumlar ne demiştik? Demek ki birazcık sizin kendinizi geri çekmeniz arkadaşlar kişi için aslında e, itici bir güç olmuş. E, demek ki burada bu da açığa çıkıyor. Bunun önemi de açığa çıkıyor. Peki şimdi bakalım o halde kişiyle sizin aranızda başka engel olan durumlar, şu anda bir araya gelmenizi engelleyen durumlar neler? Kişi bununla ilgili ne düşünüyor? Düşüncelere bir bakalım. Evet. Düşünceler. Tılsım onlusu, tılsım sekizlisi, değnek altılısı. Şu da gelmek istedi. Şunu da alacağım. Kader çarkı ve değnek onlusu.
Evet, bakalım düşüncelere. Şimdi merkez kartta bir başarı isteğini verdi bize arkadaşlar. Yani düşüncelerinde sizinle ilgili planları, programları bitmiş değil. Bir kere bize bunu çok net bir şekilde söylüyor. Yani diyor ki ne olursa olsun ben e, bu ilişki için emek vermek istiyorum. Daha önceden bana yük olan e, durumları atmak istiyorum diyor. Evet, daha önceden arkadaşlar aranızda böyle yük olan, e, belki de bardağı taşıran son damlalar olmuş. Evet, kişi ya da siz e, demiş olabilirsiniz ki artık ben bunu kaldıramıyorum. E, bu noktadan sonra ben yokum, pes ettim noktasına gelmişsiniz. Burada bunu net bir şekilde bizlere veriyor. Fakat diyor ki benim e, tüm bu negatif durumlara rağmen seninle ilgili durumum bitmiş değil ve ben aslında bir karmaşa durumunu e, düzeltmek istiyorum. Fakat bunu arkadaşlar bir entrikayla, bir oyunla yapmak istediğini söylüyor. Şu an düşüncesi bu. Hani dedik ya, sizin ondan enerjinizi çekmeniz, onunla ilgilenmiyor oluşunuz, belki aramamanız, sormamanız onu öyle bir afallatmış ki şu anda kişi size çok düz bir şekilde gelmeyi değil de böyle bir entrikalı yoldan, bir oyun e, şekliyle size gelmeyi istediğini bize burada söylüyor. Ve bakın e, bu iki kart birbirini onaylıyor. Dedik ya, bir entrika düşünüyor bununla ilgili, e, bir tilkilik yani ve bir politika. Yani düşüncelerinde şu anda size hiç net değil. E, belki size hiç üzülmüyor gibi gözüküyor. Belki sizin ilgi ilgisiz oluşunuz, kendinizi çekişinizi e, ne bileyim e, önemsemiyorum olsun, zaten istediğim buydu modunda olabilir. Ama inanın bu şekilde değil. Şu anda ben diyor bir politika uyguluyorum. Aslında benim bu maskemin ardında, ardında üzülen, e, karmaşadan çıkmaya çalışan ve gerçek anlamda bu ilişkiye emek vermek isteyen bir insan var. Ve hatta senin haberin yok şu an ama ben bu ilişki için e, bazı maddi birikimler de yapıyorum. E, yeni bir iş olur, kariyer olur ama burada maddi odaklı şeyler görüyorum arkadaşlar. Finansal konularını düzeltme konusunda şu anda e, çok istekli ve bunun için çalışıyor ve diyor ki senin haberin yok, ben sana belli etmiyorum. Belki senin haberin olmadan bir şey satın aldım, bir ev satın aldım, e, ne bileyim bir eşya satın aldım, e, bir para biriktirdim. E, bu tarz bir e, eylemin içinde ama bunu size belli etmiyor. E, ve sanırım aranızda bu sorun da e, parasal konular da çok e, gündem olmuş ki e, kişi bu karmaşık durumdan sizi refaha çıkartmak için uğraştığını söylüyor. Fakat tıpkı bir cambaz gibi ince bir ipin üstünde yürüyorum. E, ser verip sır vermiyorum. Şu anda bazı şeyleri gizli kapaklı yapıyorum. Ama karşına çok iyi bir şekilde çıkmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi çok ani bir şekilde hiç beklemediğiniz bir e, durumla, e, sizi şaşırtacak bir durumla karşınıza gelmek istiyor. Çünkü Sizin beklentilerinizin, dikkatinizin e, biraz yoğun olduğunu biliyor. Yani siz onunla ilgili e, büyük beklentiler içindesiniz ve kişi bunun farkında. Diyor ki sen öyle eften püften şeylerle e, işte kandırılabilecek bir insan değilsin. Bu yüzden de benim e, bazı şeyleri şu anda gizli tutup çok daha sıkı çalışmam ve senin karşına o şekilde gelmem lazım diyor. Burada bazı e, dikkat dağınıklık durumları da olmuş arkadaşlar. Yani daha doğrusu e, bazı aldanma durumları olmuş. Şöyle söylüyor, diyor ki e, evet ben seni bazı vaatlerle inandırdım, kandırdım ve sen bunlara aldandın. E, en büyük vaadim de aslında seninle birlikte olmaktı. Seninle işte ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımaktı. Diğer insanların haberi olan bir ilişki yaşamaktı. E, bunun vaadini verdim ama maalesef ki bunu tutamadım. Yani ilişkiye katılım noktasında, ilişkide etken olma noktasında etkili olamadım diyor. Burada kişi ilişkide pasif kaldığını kabul ediyor arkadaşlar. E, ve diyor ki ne yazık ki ben dikkatimi senin üzerine veremedim. Daha çok maddi konulara yöneldim. Belki daha politik davrandım. Fakat ben çok ani bir şekilde hızlı bir aksiyonla sana gelmek istiyorum. Burada yoğun bir haberleşme isteği de var arkadaşlar. Ve onun dışında birazcık diyor ki ben dünyevi zevklere çok düşkün bir insanım. Bakın düşüncelerinde bunu da söylüyor. Yani dünyevi zevkler derken para peşinde koşan bir insan olabilir. Yani parasal durumları çok üstün tutabilir. Cinsellik anlamında bir irade eksikliği olabilir. Verilen sözleri tutmama konusunda olabilir vesaire vesaire. İşte aile sorumluluğunu alamama gibi. Burada kişi bunu da söylüyor ve diyor ki bu yükler, bu sorumluluklar bana çok ağır geldi ve benim zaten iradem bazı konularda eksik biliyorum. Ve bundan dolayı da bu yükleri kaldıramadım. Ve şu anda geldiğim noktada tamamıyla geçmişimle yüzleşiyorum. Seninle olan ilişkimi gözden geçiriyorum, yüzleşiyorum ve aslında alamadığım tüm o sorumlulukları alma noktasında bir olgunluk kazandım diyor arkadaşlar. Bakın kişi şu anda geçmişi düşündüğü zaman daha olgun bir şekilde değerlendiriyor. Diyor ki keşke o anda öyle davranmasaydım. Keşke o anda seni başımdan savar gibi yapmasaydım. Yapamam edemem moduna girmeseydim. Şu anda geldiğim kafa yapısı olarak ben daha olgun düşünüyorum. Daha pozitif düşünüyorum. Aslında olmaz denen şeylerin olabileceğinin farkındayım. Ve sana da bunları aktarmak istiyorum. Ee, irade eksikliğimi, e, özgüvensizliğimi e, yok etme noktasında kendimi kanıtlamak istiyorum diyor. Evet, burada size kendini kanıtlamak isteyen, önceden gösterdiği o zayıf, e, toy, e, aceleci, e, agresif hareketleri ortadan kaldırmaya çalışan bir insan var. E, ve diyor ki bu yükler bana çok ağır gelmişti. Ben belki de bu yüzden korkup kaçtım. Bu yüzden uzak durdum, uzaklaştım.
Soğukluk yaptım. Ama geldiğim bu noktada çok iyi bir şekilde yüzleşiyorum. Şu anda benim yüzleştiğim bir nokta ve artık gerçeklerin farkındayım diyen bir insan ve veremediği, pardon, yapamadığı sözlerinde son derece farkına varmış arkadaşlar. Evet, burada bir aydınlanma var kişiyle ilgili. Sorumluluktan kaçtığını söyleyen bir insan. Peki, şimdi düşünceler bu şekildeydi. O halde düşüncelerden sonra gelelim arkadaşlar duygulara. Bakalım. Demek ki buraya kadar biraz açıkladı değil mi? Bir araya gelememenizin sebeplerini. Şimdi bir bakalım. Bunun dışında başka hangi sebepler oldu? Duygusal anlamda bir söyle bakalım. Bir araya gelememe sebepleri, duygular. Hangi duygusal sebepler sebep oldu? Evet. İsteksizlik hali diyor arkadaşlar. Bakın duygusal anlamda. Şimdi siz bu kişiyle tanıştığınızda belki de bir ilişkiye hazır değildi. Siz belki ona çok güzel bir şey sundunuz. Çok güzel bir duygu vermeye çalıştınız. Ha belki o da hissetti aynı şeyi ama diyor ki çok yanlış bir zamanlamaydı diyor. Bizim tanışmamız, bir araya gelmemiz, e, çok isteksiz olduğum bir anda belki dünya telaşlarıyla, iş güç e, durumlarıyla ki bakın burada işi yine veriyor. Bir şey için uğraşmak, emek vermek e, çok yanlış bir zamanda aslında e, bir karşılaşmaydı. Ve bu yüzden de ben e, aslında seninle çok şanslı olacağımı hissetmeme rağmen yine de çoğu zaman asılan adam modunda kaldım diyor. Yani hep kendi içimde düşündüm. Sana hiçbir şey açmadım, senden bahsetmedim. Belki şu anda seninle arama mesafe koyarken hiçbir sebep göstermedim. Ya da uzak dururken, ki burada uzak durduğunu da söylüyor arkadaşlar. Bakın değnek dokuzlusunda kendi alanını, kendi bölgesini korumak isteyen bir insan vardır. Hep bunu yaptım diyor. Çünkü ben diyor çok isteksizdim ve kendimi hazır hissetmiyordum. Bir ilişki için, bir evlilik için, ciddi bir şeyler için hazır değildim. Belki buna yaşı müsait olmayabilir arkadaşlar. E, tabii her şey yaşlı değil ama belki kafa yapısı müsait olmayabilir. O anda başka sıkıntıları vardı sizinle tanıştığında, yani bilemiyoruz ama bu kişi e, o yüzden de bağlı olduğu koşullara sıkı sıkıya bağlanıp sizi geri plana atmış gibi gözüküyor ve e, aslında kendimi diyor bu şekilde kontrol ettim. Evet, e, biraz da zor kontrol ettiğini söylüyor. Çünkü e, sizden çok hoşlanmış gerçekten, sizin o ne diyelim auranızdan, e, o görüntünüzden e, ve biraz da sizi böyle kendisinden üstün görmüş arkadaşlar. Bir şans olarak da nitelemiş e, bir yandan. Ama diyor ki E, kendimi kontrol altına aldım ve e, şartlarımı değiştirme konusunda, esneme konusunda e, seninle uyumlanamadım. Evet, bu da bizim aramızda bir engel oldu ve ben çok aşırı kontrollü bir insanım. Her şey benim kontrolüm altında olsun diyen bir insanım. Böyle olduğu zaman kendime güvenim daha fazla artıyor ve kendimi çok rahat hissediyorum. İşte bu da ilişkiye bu şekilde yansıdı. Ee, işte sen belki çok fazla buluşmak istedin. Ben her zamanki gibi isteksiz davrandım. Çok mesajlaşmak istedin, bir araya gelmek istedin. Ben her zaman bir reddediş içinde oldum. Bakın buradaki insana elini kolunu bağlamış görüyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Yani aslında onun da duyguları var. Fakat siz ona bir şey sunduğunuzda, ki burada kupalar duyguları ifade eder, ne yapmış? Böyle bekliyor. Yani hiç hareket yok. Çünkü bir isteksizlik var. Evet, kişinin e, psikolojik olarak da kötü bir durumda e, olduğunu söyleyebiliriz sizinle tanıştığında. Ve hatta şu anda da hala devam eden bir isteksizliği, psikolojik bir rahatsızlığı e, olabilir. Ve bu e, kesinlikle ilişkinize yansımış. Ve şu anda arkadaşlar e, şunu söylüyor. Benim sana şu anda e, bu sert duruşum, e, buz gibi duruşum, buz gibi tavırlarım e, aslında bir şeyleri düşünmek için, bir şeylere karar verebilmek için. Şimdi asılan adam kartı negatif bir kart gibi gözükse de arkadaşlar, e, kişinin e, gelecek dönemler için önemli e, adımlar atmayı planladığı bir e, kartı da bize yansıtır. Dolayısıyla şu anda benim hissiyatıma göre kişi ilişkiye yön vermekle ilgili şu kendi sınırları, kendi ailesi, yaşam alanı, işi, bunlarla ilgili bir şeyleri esnetebilir miyim? Bir ortak paydada buluşabilir miyiz şeklinde bir geri çekme içinde kendini. O yüzden size yansıttığı enerji de bir soğukluk enerjisi. Evet, hiçbir şekilde iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Konuşmalarınız çok pozitif bir noktaya gitmiyor olabilir. Sürekli bir zıtlık içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ve kişi size çok soğuk gözüküyor olabilir. İşte bundan dolayı. Çünkü ilişkiye bir yön vermek istiyor. Aslında kafası çok karışık. Ve sizinle bir haberleşmeyi istiyor arkadaşlar. Yani bu e, uzun düşünceler sonunda, içe dönüşler sonunda bir haber size ulaştırmak istiyor. Ve en önemli istediği şey de arkadaşlar sizden bir anlayış bekliyor. Ve diyor ki sen bana gerekli anlayışı gösterdiğin takdirde zaten bizim aramızda bir denge oluşacak ve bu denge de bizim neşelenmemize, mutlu olmamıza sebep olacak. Belki önceden hiç gülemiyordunuz birlikte. Yani anlayış yoktu, huzur yoktu, saygısızlık vardı vesaire vesaire. Ama şu anda diyor ki bu kapıyı açacak anahtar anlayış. Çünkü bu anlayış olduğu sürece belli bir dengelenme ve belli bir mutluluk kendimize gelecek, kendimize çekeceğiz. Ve aynı zamanda şans ve bereket dolu bir dönemde olacak diyor arkadaşlar. Evet, şimdi değişmeye çok niyetli, duygusal anlamda bir değişmeye çok niyetli. Özellikle ketumluk kartıyla yan yana çıkması çok daha anlamlı. Çünkü bu kişi şunu da söylüyor. Diyor ki duygularımı ortaya koyamadım. Aslında duygular var, yok değil. E, fakat e, farklı sorumluluklarımdan dolayı, işte şurada söylediği sınırlar, kurallar ve sorumluluklardan dolayı çok ketum davrandım. Ve ben bununla ilgili bir değişim istiyorum diyor. Evet, kişi e, bu durumundan sıkılmış arkadaşlar. Ve şunu fark etmiş ki kendisini değiştiremediği noktada bu ilişkide herhangi bir ışık yok. Çünkü sizden emin, sizden emin. Fakat sizden beklediği dediğim gibi daha anlayışlı olmanız ve kişinin bu değişimine zaman tanımanız. Çünkü kişi değişim konusunda çok niyetli ve bu değişmemenin, katı kuralların e, bencilliğinin ilişkiyi çok kötü bir noktaya getirdiğinin farkında. Ve kozalak kartı dediğimiz gibi e, ketumluk kartıdır. Fakat kişi bu konuda bir değişim istiyor. Yani şu anda kendini esnetme noktasında bir e, ne diyelim bir istek var arkadaşlar ve dengelenmek istiyor. İhtiyacı olan şey de sizin daha çok anlayışlı davranmanız. Peki o halde şimdi neye bakalım arkadaşlar? Gelelim bakalım bu kişinin sizinle ilgili gelecek dönemde yapacağı aksiyonlar, daha doğrusu ikinizi gelecek dönemlerde neler bekliyor? Yani bu bir araya gelmeme sebepleriniz, gelememe sebepleriniz, işte ne dedik? Anlayışsızlık dedik. Kişinin çok ketum oluşu dedik. E, maddiyatını ön plana alması, e, size somut ve büyük adımlarla gelme isteği, biraz sınırlarını koruyan bencil bir insan oluşu vesaire vesaire bir sürü sebep saydık. Şimdi bakalım gelecek dönemlerde acaba bu kişi bu durumları ortadan kaldıracak mı derken, evet, çok attığı için kartları almıyorum. Düzelecek mi bir bakalım. Şöyle açalım. Evet, haydi bakalım bu da gelsin. Evet, bakın yıldız kartını yine verdi arkadaşlar ve yıldız kartından sonra <laughs> göstermek istiyorum. Meşhur aşıklar kartımız da burada çıktı. Demek ki ilerleyen günlerde duygularda bir yoğunlaşma olacak. Yani birbirinizin şansı olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Belki de bu zamanda böyle bir ilişki, böyle bir duygu yakalayamayacağınızın, o kişinin sizin için gerçek bir şans olduğunu, gerçek bir fırsat olduğunu anlayacaksınız. Yıldız kartından sonra bize bunu vermiş. Çok güzel.
Peki buradan da devam edelim. Şimdi merkez karta baktığımızda arkadaşlar tılsım altılısı var. Tılsım altılısında e, hak ettiği kişiye hak ettiği değeri vermek vardır. Güzel. Demek ki ilerleyen dönemlerde hani dedik ya bu kişi bir denge istiyordu. E, burada bir dengelenme durumu olacak. Yani size hak ettiğiniz değeri verme konusunda e, bir e, hak edilmişlik olacak. Fakat şöyle bir handikap var. Burada şöyle bir durum da vardır. Kişi şu mantalitede ilerler. Yani benim sana layık gördüğüm kadar, benim sana verdiğim kadar fazlasını isteme, ben sana ne kadar hak ediyorsan o kadarını veririm şeklinde bencil, egoist bir tutumda söz konusu olabilir. Ama her halükarda burada kişi önceki dengelenememe durumlarını, değer verememe durumlarını atacak gibi gözüküyor. Hatta bunu ortadan atacak, öyle bir atma durumu olacak ki bu ilişki bir evliliğe gidebilir arkadaşlar. Bu kart evlilik kartıdır ve burada bir kutlama vardır. Ha, tabii ki yaşı genç olan arkadaşlarımız için bu bir evlilik olmayabilir ama e, ne olabilir? Daha ciddi bir ilişki, yüzeyde tutulmayan, daha derinlemesine yaşanan, çok boyutlu yaşanan bir ilişki olabilir arkadaşlar. Nişanlılık olabilir vesaire. Ya da ilişki formuna dönmediyse ilişki formu olabilir. E, yani illaki burada bir e, ilişkinin ileri bir kademeye atlama durumları net bir şekilde gözüküyor. Çünkü burada kişi çok daha bilge davranmaya başlayacak. Bilge davranmaya derken önceki ani çıkışlarını, fevri çıkışlarını birazcık kontrol altına almaya başlayacak. Yani diyecek ki dur bakalım niye ben bu kadar sinirliyim, niye bu kadar agresifim, niye bu kadar dengesiz davranıyorum şeklinde e, düşünecek ve e, bir hakikate ulaşacak kendi içinde ve bu hakikate ulaştığı noktada bu ilişki denge kazanacak ve dolayısıyla çok daha e, yüksek e, bir e, kademeye ilerleyebilir. Onun dışında arkadaşlar zaman zaman kişinin e, sizi baskıladığını görebiliriz. Hem kendi içinde duygularını baskılayabilir. Yine e, çok seviyorum, canım, cicim, ölüyorum, bitiyorum şeklinde değil de daha böyle e, yine ketum enerjilerde duygularını baskılayabilir ve sizi de baskılama yoluna gidebilir. Yani işte şu kıyafeti giyme, şuraya gitme, şununla konuşma, şu işe girip çalışma vesaire vesaire. Bu şekilde sizin üzerinizde de bir baskı, bir otorite figürü olabilir. Buna da dikkat edelim. Fakat arkadaşlar kişinin en büyük dileği siz olacaksınız gelecek dönemlerde. Bakın burada söylüyor. Bir kere tılsım dokuzlusu zaten sizi çok güzel gördüğünü bize belirtir. Hayranlığı artacak ve bir dileğin gerçekleşmesi var. Yani bu kişi sizinle ilgili o kadar büyük bir iddia ortaya koymuş ki belki başka insanlara da söylemiştir. Mutlaka ben onunla olacağım, onu elde edeceğim ya da işte Allah'tan sizi çok dilemiştir. Burada böyle bir durum var ve en sonunda da dünya kartı bir tamamlanma gözüküyor.
E, ve bu kişinin size hayranlığı, size olan saygısı, sevgisi artacak. Çünkü onun gözünden aslında tek başına yaşayabilen, tek başına onsuz da olabilecek güçlü bir karaktersiniz. Hem madden hem de manevi olarak sizi çok güçlü görecek ve bu duygusunda da bir artış olacak. Yine onun dışında arkadaşlar bu kişi bugüne kadar e, iyi ve kötüyü birbirinden ayırt edemediyse, sizin ona karşı yaklaşımlarınızda hep negatife odaklandıysa ya da bazen kurduğunuz cümleleri çok iyi niyetle belki cümleler kurdunuz, onları kötü taraflara çektiyse biraz bu konuyla ilgili de bir aydınlanma yaşayacak. Yani iyiyi ve kötüyü e, ayırt etme, e, bir eşitlenme duygusu da olacak. Yani diyecek ki evet yani benim iyiliğim için söylüyor ya da bu ilişkinin iyiliği için söylüyor diyerek biraz daha alttan almayı, biraz daha doğru algılamayı öğrenecek. En büyük aydınlanmalarından biri de bu olacak arkadaşlar. Ve onun dışında biraz daha savaşçı bir moda girecek. Savaşçı bir mod derken sizi dedik ya çok güçlü buluyor, çok üstün buluyor. Eğer ki sizden daha zayıf görüyorsa kendisini, işte size ulaşabilmek, sizi elde edebilmek adına çok daha büyük efor sarf edeceğini ben burada söyle, söyleyebilirim arkadaşlar. Çok daha fazla değer vermek, çok daha fazla çabalamak ve çok daha savaştığı, çok daha çabaladığı oranda arkadaşlar bu ilişkinin değeri ve tadı da artacak. Bunu da söyleyebilirim. Onun dışında neleri söyleyebiliriz bakalım. Heh, gelecek dönemlerde yine bize anlayış çıkardı arkadaşlar. Özellikle bu kişinin neyine karşı anlayışlı olmanız lazım ya da karşılıklı neye anlayışlı olmanız lazım deyince de düzen. Evet, her iki tarafta birbirinin aile düzenine, yaşam alanına, yaşam tarzına, stiline e, anlayışlı olmalı. Bu çok önemli bir nokta. Ve onun dışında da her iki tarafta da, yani sizde de olabilir, onda da olabilir, bazı takıntılar ve saplantılar var gibi geliyor bana. E, artık bunu siz biliyorsunuz. Bununla ilgili de birbirinize anlayış göstermeniz gerekiyor. Eğer e, düzen, takıntı ve saplantı noktasında birbirinize daha anlayışlı olursanız, birbirinizi daha özgür e, bırakırsanız, baskılamadan, baskı yapmadan, e, zaten sonuç ortada. Çok da güzel duyguların karşılıklı geçtiği bir aşk duygusu burada çıkıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel, çok olumlu çıktı. Tabii negatif yönler de var. Onları da söylemek zorundayım gördüğüm için. Ama genel anlamda bugünkü açılımda anlayış ön plana çıkıyor. Yani karşılıklı anlayışla birbirinizin düzenine, alışkanlıklarına, belki takıntılarına saygı göstererek, yani karşınızdaki kişiyi olduğu gibi kabul ederek bence bu ilişkide mutluluğu yakalamanız mümkün gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki Rumi'den, Rumi'den bu ilişkiye dair iki tane cümle seçeceğim. Bakalım bu ilişkiye dair neyi bilmeniz gerekiyor? Evet, haydi bakalım.
Değneklerin altılısı ve dinarların süvarisi çıktı. Değneklerin altılısı arkadaşlar. Diyor ki ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Şimdi değnek altılısında zaten ne vardı? Kendisiyle mücadele eden bir insan vardı değil mi klasik destede? Burada da bu çıktı. Yani burada birazcık sınırlarınızı aşın diyor arkadaşlar. Yani çok da hani kendinizi kasmayın. İlla ki benim sınırım, illa benim kuralım şöyle olacak, böyle olacak diye ne kendinizi çok fazla gerin, kasın, ne de karşı taraf üzerinde böyle bir etki yaratın. Birazcık bu konuyla ilgili düşünün ve kendinizi rahatlatın arkadaşlar. Çok katı kurallara sahip olduğunuz zaman en çok siz yıpranırsınız. Birazcık bu kartta bu mesaj var. Dinarların süvarisi, ey kalbim senin için müjde var. Evet, çok güzel. Burada da bu ilişkiyle ilgili bir müjde var. Bir müjdeli haber, bir müjdeli birleşme, bir müjdeli barışma arkadaşlar sizi bekliyor. Çok güzel bir haber alacaksınız ve bir mutluluk olacak sizin için. Çok güzel çıktı. Rumi'nin kartlarını da çok seviyorum. Çok güzel, çok derin geliyor bana. Peki o halde bütün olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Çok şükür öyle de oldu diyelim. Ve olumsuz olanları da yine sevgiyle evrene iade ediyoruz arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sizleri çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın sevgiler.